Ekran üretimi yüksek hassasiyet gerektiren bir süreçtir. İlk olarak ham cam tabakalar istenen boyutlarda kesilir ve temizlenir. Sonraki aşamada cam üzerine ince film tabakaları uygulanır. Bu tabakalar ekranın dokunmatik özelliği ve renk filtreleri gibi önemli işlevleri yerine getirir. Üretim sürecinde her bir katmanın kalınlığı ve düzgünlüğü büyük önem taşır. En ufak bir hata ekranın kalitesini düşürebilir. Son olarak ekranlar test edilir ve kalite kontrolünden geçirilir. Kusursuz olanlar ise telefonlara monte edilmek üzere paketlenir. Tüm bu karmaşık süreçlerin sonunda elimize ulaşan şey aslında bir teknoloji harikasıdır. Telefon ekranları her geçen gün daha da gelişmiş özelliklerle karşımıza çıkıyor. Yüksek çözünürlük, canlı renkler, dayanıklı camlar sadece birkaç örnek. Ekran teknolojileri hızla ilerliyor ve gelecekte bizi daha da şaşırtıcı yenilikler bekliyor. Artık telefonunuzun ekranına her baktığınızda bu küçük cam parçasının arkasındaki büyük teknolojiyi ve emeği hatırlayacaksınız.